Müzayedede ikinci bir İlhami Demirci ile karşı karşıyayım. Biraz önce o canlı baharı müjdeleyen vazoda çiçeklerinden sonra şimdi de bana bir peyzaj sunuyor. Bir panoramik bir yukarıdan bakıyorum. Bir nefis bir deniz var karşımda. Gene bir bahar dallarıyla bir yeşilliklerin üzerinden. Ancak bakın gene teknik olarak burada İlhami Demirci'nin bir empresyonist olmasına rağmen Türk modern sanatının bir takım öğelerini kullanmak istediğini görüyorum. Gene burada herhangi ayrıntıdan kaçınarak renk kurgusuyla kompozisyonlar oluşturduğunu görüyorum. Burada Hisar Tepeleri gibi gözükmekte. Orada şey gördüm, Anadolu Hisarı ya da Rumeli Hisarı'ndan bakış gibi olabilir. İstanbul'a bir tepeden baktı. Ancak bunu kendi özgün anlayışıyla modern bir anlayışta verdiğini görüyorum. Çok büyük boyutlu, güzel, iç açıcı bir tablo.